Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. İbrahim kardeşimizin hesabındayız. Bugün kolektif güç rekoru kırmaya çalışacağız. Bu videoları çok seviyorsunuz. Ben de seviyorum arkadaşlar. Bu hafta birazcık kolektif güç rekoru kırma videoları daha fazla gelecek. E inşallah memnun kalırsınız ama aynı zamanda videonun sonunda da ne yapacağız? En fazla maçı tahmin etmeye çalışacağız. Niye böyle ayran budalası gibi gülüyorum? Çünkü son tahmini bilmiştim arkadaşlarım. O yüzden iyi, mutluyum şu anda. Umarım gece yayınlara geliyorsunuz. Öğlen bir de mobil yayınlar açmaya başladık. Arkadaşlar gelmeyi unutmayın diyoruz. Umarım tatilde iyi geçiyordur. Hemen menajerle başlıyoruz. Beckenbauer dışında yalnız kardeşimizde yirmi bin coins de var. yirmi bin coins adamın dibidir, candır arkadaşlar. on yedi milyon üzerinde G P var. Toplam yirmi üç menajer var. Hepsi boss'tu mu diyecektim. Oha. Hepsi de boss'tu. Vallahi İbrahim buradan helal olsun. Bu arada sizce İbrahim bu kadroya kaç para yatırmıştır? Ne kadar bir zararı olmuştur bu kadroda? Zarar diyorum. Konami kazanıyor parayı çünkü. O yüzden bir videonun sonunda da bir yazın bakalım. Yorumlarda bekliyorum. Ben altmış bin diyorum arkadaşlar. altmış bin harcamıştır diyorum. Bakalım doğru mu çıkacak? Ben de yorumlarınızı tek tek okuyor olacağım. Zaten İbrahim'den cevabı alıp size söyleyeceğim. Hadi gelin başlayalım isterseniz. Öncelikle kaleciyle başlıyoruz. Kaleci bu arada yeni gelen Buffon'u da almış fakat yeni gelen Buffon yüz altı oluyor. Bu önemli. Kadroya yüz altı kaleci koymak önemli. Çünkü Oliver Kahn burada bir başka yüz altı bir kaleci var mı bakalım. Yani iki tane yüz altı ile başlarsak çok çok iyi olur ama evet yüz altı yok. yüz altıyı geldik aldık. Buffon'u bu arada dün yayında top açılımında açtık ve denedik. Sanki orta karardı. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz. Beğeniyor musunuz Buffon'u? İyi mi geldi, kötü mü geldi? Yorumlara bekliyorum gençler. Hype puanınızı da kullanırsanız mutlu oluruz. Şimdi yedekleri biliyorsunuz sonradan seçiyoruz. Stoperleri kontrol edelim. Şöyle stoperler nerede bitiyor? Stoperler nerede bitmiyor arkadaşlar? Stoperler gerçekten bitmiyor. Acayip bir şekilde bitmiyor. Şimdi Cannavaro'yu gördük, Nesta'yı gördük, Rijkaard, Saliba, Araujo, Virgil van Dijk, Baresi, bu saydığım oyuncuların hepsi kalbur üstü. Hepsi üst düzey oyuncular. Gerçekten oyunda inanılmaz üst düzey oyuncular. Şimdi şöyle geldim Cannavaro'yu, bu yüz beş oluyor. Bu kaç oluyor? yüz altı oluyor. Çok güzel. Nesta kaç oluyor? yüz beş oluyor. Peki yüz altı alabileceğimiz başka bir oyuncu var mı? Yok. Rijkaard. Bu arada şu bir gerçek. Biz e, hani üç stoper beklerden şöyle yüz altı falan bulmazsak üç stoper yapmak daha mantıklı olabilir gibi geliyor. Duruma göre bakacağız. Çünkü Araujo falan da var. Bunlar da evet yüz dört oluyor. Ee, Virgil van Dijk evet yüz dört oldu. Baresi tamamdır. Ee, Nesta, Chiellini. Şu Nesta kaç oluyor? Tamamdır. Ee, geri kalan oyunculara da baktığımızda Pique'ler vesaire. Evet. Bu arada gerçekten bayağı kalabalık defans oyuncusu. Yani bana göre oyunda sağlam stoperlerden Rudiger de var gördüğünüz gibi. Yanında Gabriel var. Yani bayağı iyi oyuncular mevcut. Okey. Biz ne yapıyoruz? Sol beke bakıyoruz. Sol beke şöyle yavaş yavaş geldiğimizde Roberto Carlos'u gördük. Roberto Carlos şöyle yüz dört oldu. Bak stoper bırakmış onda. Şöyle geldik, stoper yüz dört. Bu Maldini zaten basılmamışı, daha yüksek olmayacaktır.
Sol bekte yüz dörtte kaldık. Costacurta kaç oluyor? Tamam. O zaman ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Büyük ihtimal üç stoper oynarız gibime geliyor ama bir sağ beki de kontrol edelim. Bergomi var gördüğünüz gibi kara kaşlarıyla. Thuram'ı gördük. Lam'ı gördük. Lam'ıcımı yok. yüz beş oluyor. Thuram kaç oluyor? Şöyle yüz üç oldu. Bir dakika, o zaman şu Thuram'ı aldık. yüz dört oldu. Bu Thuram'ı aldık. yüz dört oldu. Duruma göre bu arada diğer menajerlerle de belki deneriz. Bir kolektif güce bir hani bakmaya çalışacağız. Hata yapmamak için birazcık tabii ki de şey gidiyorum. Şöyle yapabiliriz aslında o zaman hani en azından şimdilik şöyle yüz dört bizi kesmez. yüz dördü ileri atacağım arkadaşlar. Bir şekilde devşirme stoper falan da bulabiliriz bu arada. Bir duruma göre bakacağız. Şunu yanlışlıkla şöyle yaptık. Evet. Çıktık yukarı. Geldik şimdi defansif orta saha. Bu arada kadroya aldığımız oyuncularda şöyle bir göz ucuyla bir bakın. En fazla maçı kim yapmıştır? Tahmin etmeniz gerekiyor. Tahminler önemli biliyorsunuz. Tahminleri seviyorsunuz. Ben de seviyorum. Ama bu sefer gerçekten iyi bir seri yakalamak istiyorum. Dün bildim. İnşallah bugün de bileceğim. Bakalım duruma göre. Hayır, seni almak istemiyorum. Çıktım. Şimdi Patrick Vieira var. Şöyle geldik. Şimdi bir dakika. Rodri stoper oynar mı? Bak bu güzel oldu işte. Şöyle yapacağım. Orada e, Beckenbauer şu. Bu kaç oluyor? yüz dört oldu bu. Matthäus yüz beş. Zaten yüz altı bulamamıştık. Patrick Vieira şurada yüz beş oluyor. E, defansif orta sahadan bayağı ekmek yedik bu arada. Çok güzel oldu. Şimdi şöyle baktığımızda evet üç stoper yapmakta fayda var. Hemen şöyle üç stoper yaptım. iki tane yüz altıyı bulmuşken şimdi tabii ki de yüz beş Philipp Lahm iyidir ama şimdi yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz oyuncular da önümüzde çıkacağı için hani biraz daha fazla hücumcu oynamak daha mantıklı gibi. O yüzden onu geriye attım dostlar. Şimdi çıktık yukarı. Başka devşirme stoper oynatabileceğimiz oyuncu bulabilir miyiz? Herhalde bu saatten sonra bulamayız diye düşünüyorum. Çıktık. Steven Gerrard var. Bellingham var. Şimdi öncelikle şöyle yapalım dostlar. Burada yüz beş oluyor. Bellingham yüz beş. Şöyle yapsak yüz beş yüz beş. Iniesta'mız var. yüz dört. Deco kaç oluyor? yüz dört. Pedri daha düşük oluyordur diye düşünüyorum. Çıktık yine. Pires'ler var. Gareth Bale'ler var. Roberto Carlos. İşte bu kart da önemli. Bu kart kaç oluyor? Çok merak ettim. Şöyle geliyorum. Evet, bu da yüz beş oldu. Daha iyisine ihtiyaç var. Kolektif gücü kırmaya çalışacağım. Bu arada kardeşlerim sizleri de unutmuyorum. Sizler de kolektif güçlerinizi kaç oluyor maksimum yorumlara yazarsanız ya da siz de kolektif güç rekorcu musunuz? Yoksa abi ben oyuna göre basmaktansa kendi fullememi kendim yapıyorumcu musunuz? Yorumlara bunu bekliyorum. Şimdi Figo'lar Migo'lar var. Bu arada Figo yüz beş oluyor. Figo bu, bu kartı da yüz beş oluyor diye biliyorum. Evet.
Şimdi Muhammed Salah var. Bir dakika şimdi Muhammed Salah gizli forvet oluyor mu? yüz altıyı koydum oraya. E, Figo zaten okey. yüz beşi aldık. Tadic'ler falan şu anda Palmer abi. Yemin ediyorum finaldeki performansı neydi öyle? Hakikaten. Abi Palmer'ın oyunda bana göre şöyle doksan sekiz doksan yedi bitiricilikte bir kartı gelmesi lazım ya. Yani Palmer'a bir bomba yakışır mı be? Ulan Palmer çok iyi bir performanstı gerçekten. Palmer'ın çift güçlendirici kartı var gördüğünüz gibi. Şimdi platinler falan var. Şimdi yüz altı olabilecek oyuncular hala yok. Bellingham şöyle yüz altıladık. Şimdi Cruyff yüz altıladık. Pavel Nedved yüz beşte kalıyor. Bu arada Bellingham yüz yediledik. Ee, çıktım. Ben yine bakayım da Platini, Ronaldinho, Neymar'ı aldım. yüz yedi yaptım. Kvara, bu arada Santrfor'lar falan yüz beş zaten bulacağız. Onlarda bir sıkıntı yok. Hatta Vinicius da yüz beş oluyor. Önemli olan şimdi Santrfor po-, pozisyonunda ileride yüz altıları bulabilmek. Şimdi şöyle baktığımızda evet bunlar geri planda kaldı. Şu an iki bin doksan beş ilk on bir kolektif güç yaptık. Bir dakika. Aldım yüz yediledim. Yamal bu arada şey olmuyordu bildiğim kadarıyla ya. Evet. Şimdi Gareth Bale var. Çıktım iki bin yüz iki yaptım. Abi şu anda bir şey söyleyeceğim. İlk on bire bakar mısınız? Bir tane yüz beş stoper. Ee, ama onun yerine de koyabileceğimiz adam yok. yüz altı stoper yok çünkü şu anda kadroda. Santrfor'lara bir de normalde bunlar küçük düşük reytingde ama şu kadroda daha bir düşük geldi bana farkındaysanız ya. Acayip bir şekilde. Şimdi Gullit yüz altı oluyor mu? Çıktım. Griezmann okey. Şöyle geldim. Dostlar çok önemli. Osimhen doksan dokuz, Rummenigge yüz, Eto'o yüz bir. Abi bir şey söyleyeceğim bu arada. Ben ileri attı. Bir dakika şöyle yapmak durumundayım. En azından buraya bir tane daha adamı yüksek reyting yapabilirim. Şimdi Eto'o var, şey var. Mecbur şöyle yapacağım. Ee, Eto'o yüz altı oluyor çünkü değil mi? Aynen öyle. Hatta şöyle yapabilirim biraz daha simetrik bir şey olsun. Cantona, Romario, Drogba bunlar yüz altı olacaktır. Bu arada tabii bunları yedeğe de alacağız. yüz altı. İleri hattı zaten komple yüz altı ve üzeri yaptık. Sadece Matthäus abi stoperde ya. Hatta şöyle yapayım mı? Biraz saçma olabilir ama en azından şu şekilde e, abi yapacak bir şey yok yani. Şöyle yaptım.
Şuradan da şöyle alırsam iki bin yüz altı yaptık. Şu anda bir tane bile yüz beş rating oyuncu yok arkadaşlar. yüz beş rating oyuncu. Abi böyle kadron varsa böyle oynayacaksın ya. Ötesi yok yani baba. Defansa gerek yok. Bam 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 abi git ileri yani. Ee, tabii ne kadar başarılı olduğunu bilmiyorum. Şimdi aldım Pele'yi yüz sekiz yaptım. iki bin yüz dokuz yaptık. Ee, şimdi Luis Suarez var. yüz altı, yüz altı, yüz altı, yüz yedi yaptım abi. Şimdi bu Cruyff kaç oluyor? Bu da yüz altı oluyor. Okey. Şimdi Mbappe'si bilmem nesi, bu Messi zaten şey. Beyler iki bin yüz on bir kolektif güç. İlk on bir bu arada kolektif güç. Şimdi merak etmeyin, yedekleri de alacağız. Şöyle bir detaylı baktığımızda bir yüz sekiz. Bir şey söyleyeceğim. Bu Messi normalde yüz sekiz olmuyor mu ya? Bu yüz yedi miydi? Bu Messi yüz sekiz olmuyor mu? Beckenbauer'la mı olmuyor acaba? Diğer menajerlerle de bir bakarız bu arada. E, bir kontrol ederiz. Bir Simone Inzaghi yaparız falan, bir duruma göre bakarız. Şu an Beckenbauer'la iki bin yüz on bir yaptık. E, ilk on bir kolektif gücü. Şimdi Cannavaro alamıyoruz. Okey. E, Cruyff'u alamıyoruz. Tekrardan görün diye. Şimdi Mbappe'yi aldık. yüz altı. Bellingham'ı alamayacağız. Yamal yüz beş. E, Messi'yi alamıyoruz. Hemen şöyle geldik. Puşkaş'ı aldık. Şöyle aldık. yüz beş olduğu için Yamal'ı aşağı kaydırıyorum. Ee, onun dışında Adriano yüz altı. Harika. Bu arada motor geçiyor arkadaşlar. Camlar açık. Çok sıcak hava. O yüzden camlar açık bir şekilde çekiyorum. Kusuruma bakmayın lütfen. Totti'yi sanırım yüz altı. Oha, Totti yüz altı mı oluyor? Oha. Dikkatli olmam lazım. Bir dakika. Romario o zaman. Ee, yüz altı oluyor. Cantona da yüz altı olur. Çok iyi. Şimdi bir dakika. Van Basten var. Philipp Lahm'ın olmadığını biliyoruz. Nedved'in olmadığını biliyoruz. Didier Drogba olabilir. Şu anda üç bin iki yüz doksan altı yaptık ama bir saniye. Zico olmuyordu galiba. Evet. Oliver Kahn olmuyor. Rijkaard olmuyor. Eto'o aldık. Bir dakika, buralar şimdi biraz riskli. Yanlış bir hamle yapmamamız lazım. E, Carlos'un olmadığını biliyoruz. Van Basten oluyor mu acaba ya? Olmadı. Haaland bu kartı olmuyordu. Zaten Mbappe tek güçlendirici. Kvaral'ın yüz beş olduğunu biliyoruz. Tamam, Beckenbauer, Thuram bunlar da olmuyor. Son kez yine bakayım. Cruyff zaten var. Cannavaro var. Bellingham var. Messi var. Zaten Zico, Carlos bunlar da Evet, yüz beşte kalıyor. Olmuyor. Değil mi? yüz beş. Zico ve onun dışında Roberto Carlos'ta şöyle bir şey yapalım. Tamam. üç bin iki yüz doksan yedi kolektif güç dostlar. Şu anda dünya kolektif gücü kaç? Yorumlara lütfen yazın. Rekor kırmaya çalıştık. Bu kadronun rekoru üç bin iki yüz doksan yedi oldu. Peki sizce bu kadroda en fazla maçı kim yapmıştır? Asıl önemli kısma bence geldik. Şimdi sesli düşüneceğim ama benden etkilenmeyin. Evet, son e, videoda e, bilmiştim ama ondan önceki bir, bir buçuk hafta hiç bilemedim. İki tane tercih hakkımız var dostlar, biliyorsunuz ki. Şimdi abi Rodri çok gözüme battı ama şimdi Buffon zaten eliyoruz Buffon'u. Buffon çok fazla zaten yeni geldi yani. Ben bu videoyu çekerken Buffon geleli daha yani bir günü da tamamlamamıştır. Şimdi Pele yeni geldi. Luis Suarez var. Cruyff yeni geldi. Bu, bu açılardan şanslıyız ama ben yüz yedi. Bu arada şöyle yapayım mı? Menajer değiştirdiğim ee, bir başka menajerle de bir kontrol edelim. Şimdi en fazla boss veren menajerleri kontrol edeceğim. Simone Inzaghi uzun top kontrol yapalım bir. Şöyle uzun top kontra yaptığımda evet daha düşük oldu. üç bin iki yüz doksan dört. Menajer değiştir diyelim. Şimdi Arteta var. Xabi Alonso var. Şöyle baktık. Evet, Beckenbauer'ı kullanmıştık zaten. Fonseca var. Şu hızlı kontrata seksen dokuz oynatıyor. Bir şuna bir bakalım. Takım oyun tarzı değiştir. Hızlı kontra. Evet, üç bin iki yüz doksan bir arkadaşlar. En fazla Beckenbauer veriyor. Şu an için Beckenbauer veriyor. Bence ondan dolayı da kardeşimiz bize Beckenbauer'ı bıraktı. Şöyle Beckenbauer'ı göremedim. Ee, şurada evet Beckenbauer ve uzun top yapacağız. Tekrardan takım oyun tarzı uzun top yaptığımızda evet üç bin iki yüz doksan yedi rekor oluyor. Şimdi yedeklerle birlikte kontrol ettiğimde dostlar Drogba biraz eski bir kart ama hangisini kullandığını bulmak gerçekten zor. Çünkü abi hangisini kullanır bilemiyorsun yani. Ben yani burada şöyle bir kontenjan kullanacağım. Messi Goat'tır her zaman için ve özellikle bu kartı belki eski yani ilk geldiğinden beri kullanıyorsa bence çok büyük bir artı. Salah yeni geldi sayılır. E, Luis Suarez ne kadar kullanıyor bilmiyorum. Gareth Bale de kullanıyor olabilir bu arada. Şimdi kalede Buffon olduğu için zaten e, Buffon demeyeceğiz doğal olarak. İşte Yamal, Zico, Zico da bayağı oldu geleli. Cantona olabilir, Romario olabilir. Rummenigge olabilir arkadaşlar. Mbappe olabilir. Abi Mbappe niye bilmiyorum ama Mbappe içime inanılmaz sindi bir anda ya. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz. Mbappe inanılmaz sindi. Dostlar sizi de çok fazla bekletmek istemiyorum. Ben ikisini de ilk on bire koysam mı? İlk on bire koyacağım tercihlerimin. Evet öyle yapacağım. Ben ilk önce Lionel Messi diyorum. İkinciye de Mbappe diyorum arkadaşlar. Benim tercihim Lionel Messi ve Mbappe. Bakalım ne olacak. Öncelikle yedeklerle başlıyoruz. Yamal'ın çok fazla oynayacağını sanmıyorum. on dokuz maç yeni geldi. Ya Puşkaş'a yine bakalım. üç maçta bir golü var. Rummenigge biraz kritik.
otuz maç yapmış. Adriano çok sanmıyorum. Evet. Totti olabilir. yirmi bir. Shevchenko tehlikeli. Abi, abi tehlikeli. dört yüz doksan dörtte Shevchenko liderliği aldı. Romario yüz beş. Cantona da tehlikeli bu arada. Güzel. Demek ki Shevchenko, Drogba üç yüz otuz sekiz. Eto'o da tehlike. bin otuz sekiz. Eto'o bitirdin bizi ya. Eto'o gerçekten bitirdin. bin otuz sekiz. bin otuz sekizi geçmek çok zor. Abi sen Eto'o'yu seviyorsun oyunda. Yani Eto'o desene be kardeşim ya. bin otuz sekiz maçı nasıl bitireceğiz biz? Kaleciyle başlıyoruz. Benim tercihim biliyorsunuz Lionel Messi ve Kylian Mbappe'ydi. Rodri iki yüz yirmi. Cannavaro'dan bir beklentim yok. Yine iyi. Bellingham'dan da yok bu arada beklentim. Evet. Neymar üç yüz elli bir. Abi nasıl geçeceksin onu ya? Cruyff zaten yeni geldi. Büyük ihtimal liderliği alamayacaktır tabii ki de. Gareth Bale yedi yüz yirmi bir fena değilmiş. Luis Suarez'e bakıyoruz. üç yüz otuz. Salah'a bakıyoruz. Dostlar yirmi iki. Şu anda lider kim? Samuel Eto'o. Geçer miyim? Abi bir seri yakalamak istiyordum. Olmadı ya. üç bin, e, bin otuz sekiz, dört yüz otuz üç gol atmış. bin otuz sekiz. Hadi bakalım. İlk önce Mbappe'ye tıklıyorum. iki yüz yetmiş altı çok kötü bir tercih. Şimdi asıl bizi kurtarırsa Messi kurtarır. Messi'ye bakıyorum. bin iki yüz yedi. Ve iki yüz elli altı gol biraz az olmuş ama bin iki yüz yedi arkadaşlar. İkinci de Eto'o oluyor bin otuz sekizde. Ne yapıyoruz? Bir seriye başladık arkadaşlar. Bu seri devam ediyor. Geçtiğimiz videoyu da bilmiştim. Bunu da bilmiş oluyorum. Güzel, keyifli oluyor benim için. Dostlar güzel bir keyifli videoydu. Buradan içeriği bize sağlayan İbrahim'e sonsuz teşekkürler. Demek ki sen milyon dolarlık kadronda olsa Lionel Messi'den vazgeçemiyorsun abi. Böyle bir şey yani. Bu olay bu. Goat'tan vazgeçemiyorsun. Keşke buradan Konami'ye sesleniyorum. Keşke Cristiano Ronaldo'nun da şöyle inanılmaz yüz yedi yüz sekizlik kartları gelse de onları da her kadroda görebilsek. Ama maalesef artık neden dolayı olmuyor. Onun detaylarını bilmiyoruz. Gerçi biliyoruz da bilmiyoruz diyelim. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.